Merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün Minecraft oynuyoruz. Ama yeşile dokunmak yasak. O yüzden ilk yeşil olan toprakları kırmak ve karları kırmamak. Hih! Çok hızlı yayılıyor. Arkadaşlar ben tüm serilerde, modolarda, kısa videolarda sandığımı alırım. Şunu da alınca tamam, meşale alındı. Arkadaşlar bugünkü amacımız yok. Yeşile değmeden yaşamak amacımız. Yemek için seni kesmeliyim. Gel buraya ayıcık. İçinden balık çıkıyor diye biliyorum. Ve üç kalp vuruyorsun. Ve bir tane balık çıktı. Çok üzüldüm. Kar kırarsak kaybedeceğiz arkadaşlar. Çünkü karların altında toprak, çimenli toprak o dönüşürse bizim işimiz biter. Arkadaşlar e, neredeyse yarım saat oldu. Geziniyorum. Şu aralardaki çiçekleri, çimenlere dokunmamaya çalışıyorum. Yolda hiç ayı bulamamıştım. Sen çok iyi oldun. Lan vurma. Hoppa. Bu sefer çok çıktı galiba. Şeker kamışı topları toplayalım.
Nasıl toplayacağız? Onlar kalsın. beş tane yeter daltanım. Arkadaşlar e, ölünce de video bitecek. Ben videoyu durdurup hemen. Evet arkadaşlar, videoya girdim. Ama yeşile değmeden değil. Bunları öleceğim. Zombiler de yeşil, kaç. Arkadaşlar korkanın çocuğu olmaz sözü biliyor musunuz? Yemeğimi yiyip dalacağım arkadaşlar. Ha, dua edin. Lan Creeper. O kartopu kafalarına atarız. Lan. Şurada bir tane daha. Var, can da götürse kartopu biraz. Yarım kalp. Zombiye vur, zombiye. Bu da yemek. Ya Allah. Hayır, bırakamadım peşimi. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. No, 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 no. I am dost. Hayır, hayır, hayır. Yarım kalp. Şu an galiba yürüyorum. Zombi korkan çocuğu olmaz. Hayır, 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 bana vurma okçu. Hayır.